Saygıdeğer dostlarım, sevgili öğrenci arkadaşlar, hayırlı günler. Günümüz güzel, geleceğimiz ve girecek olduğumuz sınavda Allah emeklerinizi zayi etmesin. Allah hakkınızda hayırlı olanı gönlünüze razı, gönlünüzdekini de inşallah hakkınızda hayırlı etsin. Önümüzde K P S S adaylarını ilgilendiren çok çok önemli bir sınav var. Biz de sizler için tecrübemize dayanarak sınavda çıkma ihtimali yüksek Milli Eğitim Bakanlığı ve Ö S Y M tarzında denemeler hazırlıyoruz. Arkadaşlar bu denememiz sınav öncesi ikinci deneme olacaktır. Denemelerimiz üç gün arayla karşınıza gelecek. on sekiz soru deyip geçmeyin. Emin olun bir deneme videosunu sizlerin karşısına çıkartmak bazen iki üç günümüzü alabiliyor. Sınav sonrası da hemen çıkmış soruların analizini yapma niyetim var. Takipte kalırsanız sevinirim. Arkadaşlar buradaki amacımız soru üzerinden konu tekrarı yapıp açığımızı gidermek. Bu yüzden sizlerden en önemli isteğim sadece soruyu çözüp geçmeyin. Açıklamasını can kulağıyla dinleyin ki amacımıza ulaşabilelim. Arkadaşlar buyurun başlayalım ilk sorumuzdan. Evet, birinci sorumuz. Ankara kenti üzerinden geçen otuz üç derece doğu boylamı ile ilgili İşte birkaç önerme vermişler. Bu bilgilerden hangilerinin doğru olduğu söylenemez demişler. Teker teker inceleyelim. Arkadaşlar Ankara kenti üzerinden geçen otuz üç derece doğu boylamı ile ilgili bir. İkinci saat diliminde olduğu. Bir kere bir saat diliminin sınırlarını bilmek zorunluluğunuz var. Herhangi bir saat diliminin sınırlarını bilmek için onu on beş ile çarparsınız. Burada iki çarpı on beş otuz yapıyor. Yani otuz derece neyi bulmuş oldunuz? İkinci saat diliminin merkez boylamını bulmuş oldunuz. Bize sınırlar lazım. Sınırlar ise yedi buçuk üstü, yedi buçuk altı. Yani otuz yedi buçuk doğu meridyeni ile yirmi iki buçuk doğu meridyeni arasında yer alıyor ikinci saat dilimi. E, Ankara kenti de otuz üç derece doğu boylamında bulunan bir yer olduğuna göre ikinci saat diliminin içinde olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu kadar basit. Gelelim ikincisine. Baş meridyenin doğusunda doğu yarım kürede bulunduğu demiş. Zaten sorunun içerisinde otuz üç derece doğu boylamı dememiş mi? E tamam, sıfır derecenin yani başlangıç meridyeninin doğusundaki boylamlara doğu boylamı dediğimize göre bu da doğru olarak kabul edilebilir. Gelelim üçüncüsüne. Ekinokslarda yani güneşin ekvatora dik vurduğu yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde yerel saatin yirmi dokuz derece doğu meridyenindeki İstanbul ile aynı olduğu. Arkadaşlarım şimdi bu önemli bir cümle. Bu cümleye bakarak yirmi dokuz derece doğu meridyeni ile otuz derece doğu meridyeni arasında bakın kaç dakika fark var? dört dakika fark var. E bizim Ankara kenti otuz üç derece doğu boylamında değil mi? yirmi dokuz otuz üç arasında dört tane boylam var. dört çarpı dört on altı dakika var. Nasıl olur da yerel saat aynı olabilir? Yerel saat bildiğiniz gibi aynı boylam üzerinde aynıdır. Bunlar aynı boylamda değil ki aynı olsun. O yüzden bunu almıyoruz, alamayız.
Gelelim dördüncüsüne. Başlangıç meridyeni ile arasında yüz otuz iki dakika zaman farkı oldu. Başlangıç meridyeni zaten sıfır derece Greenwich. E burada otuz üç derece doğu meridyeni ile arasındaki dakika farkına bakıyoruz. Nasıl bulunur? Aradaki meridyen sayısını, yani otuz üç derece meridyenini her meridyen arasında dört dakika olduğu için dört ile çarptığımızda yüz otuz iki dakika olduğunu zaten görüyoruz. Yani bu da doğrudur. Burada yanlış olan tek seçenek üç numaradır. O yüzden cevabımız bizim Ceyhan olacak arkadaşlar. Diğer bir soruya geçelim. iki. Buna göre demiş bir harita vermiş. Üzerinde beş tane nokta işaretlemiş. Buna göre haritada işaretli alanların hangisinde indirgenmiş sıcaklık ve gerçek sıcaklık arasındaki fark diğerlerine göre daha fazladır? Bakın burada çok önemli bir bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi biz soruyu çözüp geçmiyoruz. Her bir soru üzerinde bilmemiz gereken birkaç nokta var. Onları değinmek zorundayız. Eğer bir yerin indirgenmiş sıcaklığı ile gerçek sıcaklığı arasındaki fark fazla deniliyorsa burada yükselti farkına bakarsınız. Ama gerçek alan ile izdüşümsel alan arasındaki fark soruluyorsa burada da eğim ve engebe derecesine bakarsınız. Yani benim bu soruda anlamam gereken, bana diyor ki öyle bir nokta bul ki çok yükseklerde yer alsın. E takdir edersiniz Türkiye'de batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti artıyor. Ve şıklarımıza baktığımızda bir, beş ve ikinin zaten deniz kenarında olduğunu görüyoruz. Bunları kafadan eleyebilirsiniz. Bana yüksek bir yer lazım. Geriye kalıyor dört ve üç. E dört yani Güneydoğu Anadolu bölgesi mi daha yüksek? Doğu Anadolu bölgesi mi? O yüzden cevabınız zaten çıkmış oluyor. Doğu Anadolu bölgesi. Devam edelim. üç. Türkiye arazisinin ortalama yükseltisi bin metreden fazladır. bin yüz otuz iki metre, onu da söylemiş olalım. Ve platolar geniş yer kaplamaktadır. Plato dediğimiz yer akarsular tarafından aşındırılmış yüksekteki düzlük demektir arkadaşlar. Bu durumun meydana gelmesinin temel nedeni hangisidir? Diyor ki Türkiye yüksek ama düz. Niye ki? Platolar daha geniş yer kaplıyormuş. Türkiye niye yüksek demek istiyor? Arkadaşlarım şöyle bir düşünün. Türkiye nerede yer alıyor? Avrasya ile Arabistan Yarımadası'nın ortasında yer alıyor. Altımızda da yani güneyimizde ne, ne var? Arabistan var. Avrasya eski bir kıta. Bu levha olarak takdir edersiniz, bilinir. Avrasya çok sağlam, yerinde duruyor. Gitmem diyor bir yere. Ama Arabistan diyor ki ben bunu sıkıştırırım. Türkiye'yi sıkıştırıyor ve yükseltiyor. E, takdir edersiniz daha beş altı ay oldu. E, altı Şubat'ta bir deprem meydana geldi. İşte bu depremin asıl sebebi budur. Arabistan'ın Türkiye'yi sıkıştırması, Avrasya'nın da yerinden oynamaması. Bu da belli bir stres transferine yol açıyor. Yani bu sorumuzda bize anlatılan şu. Türkiye neden yüksek bir ülkedir? Kuzeyden ve güneyden aldığı baskıdan dolayı. Yani üçüncü zamanda epirojenezik olarak yükselmesi. Biliyorsunuz üçüncü zaman Türkiye'de tamamıyla üçüncü zamanın sonrası özellikle bir peneplen haline geldi. Ama ondan sonra dördüncü zamanın başında toptan bir yükselmeye maruz kaldı. İşte bu epirojenez olayı olarak bilinir ve Türkiye'nin toptan yükselmesi bizim cevabımız olur. Neden Türkiye'nin yüksek olduğunu söylerlerse. E platolar da yukarıda ve düz. İnsan düşünüyor yani düz olan bir yerin deniz seviyesinde olması lazım. Niye yukarıda? İşte bu baskıdan dolayı ve bu baskı halen devam ediyor arkadaşlar. Bu altı Şubat'ta olan olay Türkiye'nin tam yüz altmış iki yıllık sürecinin bir dakikaya sığdırılmasıdır. Çok büyük bir olaydı. Yani deprem demeye bin şahit lazım. Yani küçük bir kıyametti diyebiliriz. Allah'ın bir daha yaşatmasın inşallah. Devam edelim. dört. Aşağıdaki haritada rüzgarlar ve buzulların etkili olduğu alanlar gösterilmiştir. Tamam. O sarı olan yerler rüzgarlar, çizik çizik olan yerlerde buzullar. Buna göre rüzgarların ve buzulların bu alanlarda etkili olmalarının nedeni hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlarım, şimdi rüzgarların Türkiye'nin genellikle iç kısmında yer alması tabii kuraklık ile alakalıdır. Yani kuraklığın burada had safhada olması rüzgarın en etkili dış kuvvet olarak görülmesine sebep olur. E buzullar da yüksek yerlerdedir. Türkiye'de buzulların varlığı yükselti yani özel konumla ilgilidir. Mesela ben Türkiye'de buzul yok dersem de doğru, var dersem de doğru. Yok dersem sebebim Türkiye'nin bulunduğu kuşaktır. Yani nerede yoktur? Kıyılarımızda yoktur. Çünkü orta kuşaktayız. Ancak kutup kuşağındaki ülkelerde deniz kıyılarında buzul olur. Ha ben Türkiye'de var dedim. Var. Evet. Nerede? Yüksek yerlerde. Bunu neye dayanarak dedim? Türkiye'de yükseltisi fazla olan yerler vardır. Oralardan nadiren de olsa görülür arkadaşlarım. İşte burada cevabımız bizim kuraklık ve yükselti olacak. İsterseniz size ek bir de bilgi vermek istiyorum arkadaşlarım. Türkiye'deki kuraklığın, buzulların en etkili olduğu yerleri harita üzerinde göstermek isterim. Yani şöyle, Türkiye'de rüzgarların en etkili olduğu yerler iç kısımlar. Yani İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve şu Trakya kısmını da unutmayın. Bu gibi yerlerde rüzgar etkilidir. Rüzgara maruz kalan bir bölgenin ne gibi özelliği var derse, bu gibi yerlerde iklim kurak ya da yarı kuraktır, bitki örtüsü cılız ya da seyrektir, toprak gevşek yapılıdır, nem miktarı az, sıcaklık farkı fazladır. Dolayısıyla da fiziksel yani mekanik çözülme görülür. Kimyasal çözülme buralarda neredeyse hiç görülmez. E, buzulların görüldüğü yerlere baktığımız zaman da Türkiye'de yükselti farkının fazla olduğu yerlerdir. Buzulların en etkili olduğu yerler. Evet arkadaşlarım, bu da yükselti farkıyla alakalıdır diye söyleyebiliriz. Devam edelim beşinci sorumuza. Türkiye'nin jeomorfolojik, bu arada jeo yer, morfo şekil, loji bilim demektir. Yani yer şekilleri bilimi anlamına gelir. Jeoloji deseydi yeraltı ile alakalı olacaktı. Jeomorfoloji yerüstü ile alakalı.
Yani jeomorfolojik özellikleri dikkate alındığında bazı yer şekilleri Türkiye'de görülmez. Bu yer şekillerinin Türkiye'de görülmeme nedeni eşleştirilmiş aşağıda. Bir yanlışlık var diyor bir tanesinde. Bana onu bulun. Bakalım. Haliç görülmez. Arkadaşlar Haliç okyanus kenarlarında okyanusa dökülen akarsuların ağız kısmının okyanustaki gelgit nedeniyle aşınması anlamına gelir ki Türkiye'nin etrafında ne var? Deniz var. Bu yüzden Türkiye'de deniz e, olduğu için Haliç görülmez. Bakalım, çünkü okyanusa kıyısı yoktur. Doğru. iki. Yani B. Barkan görülmez çünkü çöl bulunmaz. Barkan hilal şeklindeki kum tepeleridir arkadaşlar. Ve çöl bölgelerinde görüldüğü için ve Türkiye'de de çöl olmadığı için evet bu da mantıklı. C. Fiyort ve Skyer tipi kıyılar görülmez. Bu kıyı tipleri arkadaşlar buzul kıyı tipleridir. Kutup kuşağında daha çok görülür. Ne demiş? Çünkü buzullar deniz seviyesine inemez. Evet, Türkiye'de bu biraz önce de açıkladım diğer bir soruda. Kıyılarımızda buzulun olmadığından kaynaklı bir durumdur. Bu da doğru. Türkiye'de buzul şekilleri yaygın değildir. Yani biraz önce dediğime göre çok nadir de olsa var demiştim. Evet, yaygın değildir. Çünkü eski kıta kalkanı üzerinde yer alır. Hiç alakası yok arkadaşlar. Çok çok yüksek e, mekanların olmaması ve kutba yakın olmayışıdır bunun sebebi. O yüzden burada cevabımız Denizli olacak. Türkiye'de denge profiline ulaşan akarsu yoktur. Çünkü ortalama yükseltisi fazladır. Daha önceki soruda da söylediğim gibi Türkiye'de hem kuzey hem de güneyden bir sıkışma, sıkıştırma söz konusu. Türkiye hali hazırda yılda bir bir buçuk santimde olsa yükseliyor arkadaşlar. Dolayısıyla akarsularımız deniz seviyesini aşındıramıyor. Deniz seviyesine akarsular getiremiyor. Denge profiline ulaştıramıyor. Evet, bu da bu şekilde geçtiğine göre devam edelim altıncı sorumuza. Aşağıda Murat Nehri'nin aylara göre akım grafiği verilmiştir. Akım grafiği dikkate alındığında Murat Nehri ile ilgili hangisine kesin olarak ulaşılabilir? Bir kere Murat Nehri'nin yerini bilmek zorundasın. Nerede Murat Nehri? Doğu Anadolu bölgesinde. Bu senin çok çok işine yarayacak. Neden mi? Akdeniz bölgesindeki bir akarsuyun akımının genelde kışın yükselmesi gerektiğini, İç Anadolu bölgesinde ise sel ve taşkınlardan dolayı ilkbaharda, Karadeniz bölgesinde genelde yağışa bağlı olarak söylenirse sonbaharda, genelde akım yüksektir ama sonbaharda daha fazladır. Doğu Anadolu bölgesinde de yazın. Çünkü kar erimeleri yaza tekabül ettiği için bu şekilde. Yani sen Murat Nehri'nin yerini bilmeden bu soruyu yanlış yapabilirsin. Bu da bizim harita bilgimizin çok iyi olması gerektiğini ortaya çıkartıyor. Evet, neyse yerini de öğrendik artık. Akım grafiği dikkate alındığında demiş. Rejimin düzensiz olduğu. Grafiğe baktığınızda anlayacaksınız zaten. Bir çıkmış bir inmiş. Bu rejimin düzensiz olduğu anlamına gelir. Bu doğrudur. Bizden ne istiyor? Kesin olarak ulaşılabileni istiyor ve buna ulaştık. Biri aldık. İki. Akış hızının fazla olduğu. Ne bileyim ben akış hızını? Akış hızı neyle alakalı? Arazi eğim değerleriyle alakalı. Bunu bilmediğim için akış hızı ile ilgili bir bilgi söyleyemem.
Ama hocam ben Murat Nehri'nin kıyısında oturuyorum, ben biliyorum. Sen bilebilirsin. Ama bir başkası bilmiyor. İstanbul'da, İzmir'de oturan bir arkadaşım bilmeyebilir. Bu sorular senin orada yaşamınla alakalı değil. Bu soru grafikte görüyor musun, görmüyor musun? Aslında en basit sorular bunlardır arkadaşlar. Bunu almayacaksınız. Bu olmaz. Daha çok kar erimeleri ile beslendiği. Evet, bu çok önemli. İşte Murat Nehri'nin yerini bilmeniz bu anlamda önemli demiştim. Yaz aylarında akımın yükseliyor olması kar sularından beslendiğini gösterir ki Doğu Anadolu bölgesinin kar ve buz rejimi akım grafiği olarak da karşımıza çıkmış. Yani bunu da alabiliriz. Cevabımız evet net bir şekilde Denizli. Devam ediyoruz. Yedinci soru. Bazı toprak türleri verilmiş. K. Çernozyom, L. Terrarosa, M. Kahverengi orman. Bu tabloda verilen toprak tiplerinin görüldüğü K L M merkezleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak eşleştirilmiştir? Şimdi siz toprakların Türkiye'deki dağılışını bilme zorunluluğunuz var değil mi? Alın size harita. Bu haritayı Paint'te çizmeye çalıştım. Gerçekten e, öğrencilerimizin yararlanabileceği bir harita. Net ve e, burada akılda kalıcı. Şimdi diyor ki Çernozyum. Bakın o siyah rengi arkadaşlarım. Haritadaki siyah renk Çernozyum. Türkiye'de Erzurum, Kars, Ardahan civarında çok görülür. Yani K toprağının Erzurum, Kars ya da e, Ağrı civarında, Ardahan civarında olması lazım. E burada Kars var. Evet, A şıkkı, D şıkkı. Evet, ya A ya D olacak. Artık ortaya çıktı. Yüzde ellinin üstünde bir doğruluk payınız oluşacak demektir. L'ye bakalım. Terrarosa. Kırmızı renge dikkat ederseniz Akdeniz iklim alanlarında görülen bir toprak türüdür. Kireç taşı tabakasının üzerinde bulunur. Kireçli bir toprak değildir. Bakın unutmayın. Kireç taşı tabakasının üstünde bulunan bir topraktır. Akdeniz iklim bölgesinde olması lazım. A şıkkında Antalya var. D şıkkında Rize var. Ne oldu? Rize direktmen düştü. A cevabımız olacak. Büyük bir ihtimalle M'ye de bakalım ki netleştirelim. M kahverengi orman toprakları. Haritaya baktığınız zaman kahverengi orman topraklarının Karadeniz bölgesinde olduğunu görüyorsunuz. Dünyanın en verimli ikinci toprağıdır. Birincisi Çernozem, ikincisi kahverengi. Evet, bu da Karadeniz bölgesindeki bir il olma zorunluluğu var. O da zaten Rize demiş. Cevabımız A şıkkı olarak çıktı zaten arkadaşlar. Devam edelim. sekiz. Yeryüzünün yalnızca belli bir bölgesinde yaşayan ve başka sahalarda rastlanmayan bitki türlerine yerli bitki denir. Yani endemik bitkiler denir. Evet. İşte bu bitki türlerinden de soru gelebiliyor arkadaşlar. Umarım size gerekli bilgiyi verebilirim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ülkemizdeki endemik bitki türleri arasında yer almaz? İşte asıl amacımız bizim bu. Size sadece bir soru üzerinden değil, Türkiye'deki endemik bitkilerin hepsini veriyorum arkadaşlar. Kasnak meşesi, sığla ağacı, ispir meşesi, ters lale, eber sarısı, Datça hurması, Kaz Dağı göknarı, kral eğreltisi, safran otu. Bunlar sınavlarda en çok çıkan endemik türlerdir Türkiye'deki. İşte o niye renkler nedir bazılarının turuncu yaptım? Şıklarda olduğu için. Bak sığla ağacı da var, ters lale de var, Datça hurması da var, Kaz Dağı göknarı da var ama keçi boynuzu yok. Demek ki cevabımız keçi boynuzu olacak. E hocam ben nasıl ayırt edeceğim? Ola ki bunların haricinde bir şey çıktı. Bak şimdi.
Hurma demiyor sana. Datça hurması diyor. Demek ki oraya özgü olan bir şey. Normal meşe demiyor. Kasnak meşesi diyor. Göknar demiyor. Kaz Dağı göknarı diyor. Dikkat edin, o bölgeye ait. Tamam mı? Meşe demiyor. İspir meşesi diyor. Yani demek ki o bölgeye ait has bir tür ki endemik yerli anlamına gelir. O bölgeyle ilgili anlamına gelir. Devam edelim. dokuz. Ülkemizde bin dokuz yüz seksen beş yılından günümüze kadar geçen sürede nüfus artış hızının genel olarak azaldığı görülmektedir. Bu durumun meydana gelmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi yoktur? Yani amacım nüfus artışının azalmasını ifade etmeyen bir şık bulmak. Eğitim seviyesinin yükselmesi diyor. İnsanlar biliyorsunuz eğitimli yapıya kavuşunca fazla çocuk yapmıyorlar. Yani az çocuğu daha iyi, daha kaliteli bir şekilde yetiştirme yoluna gidiyorlar. Bu nüfus artış hızının azalmasına sebep olabilir. Çocuk ölüm oranlarının düşmesi. E, tamam, çocuk ölüm oranları düşerse e, ölmez. Ölmeyince var olan nüfusa dahil olur ve nüfus artışı hızlanır. Evet, bu cevabımız olabilir. Şehirleşmeye bağlı değişen aile yapısı, eğitim seviyesiyle alakalı, A şıkkıyla alakalı. Bunu da o yüzden geçiyorum. Kadının iş hayatındaki oranının artması. İnsanlar, özellikle bayanlarımız e, iş hayatına geçince doğumu veya doğurmayı ikinci seviyeye, ikinci plana atıyorlar. Önce kariyer peşinde oldukları için tabii bu da doğum oranını etkiliyor. Tarım dışı sektörlerdeki istihdam oranı. Yani bir ülkede tarımda çalışan kişi sayısı fazlaysa gelişmemiş bir ülkedir ve doğurganlık oranının yüksek olduğunu söylersiniz. Tarım dışı sektör diye tabir ettiğimiz şeyler de sanayi ve hizmettir. Bu da ülkenin gelişmişliğini gösterir ve diğer şıklarla hemen hemen aynı bir e, sonuca ulaşmış oluruz. Burada B seçeneği bizim cevabımız olacak. Arkadaşlar, çocuk ölüm oranlarının düşmesini biz nüfus artışının artması olarak algılayabiliriz. onuncu soruya geçiyorum. Aşağıda Türkiye'de göç sonucunda ortaya çıkan bazı sorunlar verilmiştir. Bu sorunların aşağıda belirtilen şehirlerden hangisinde diğerlerine göre daha az yaşandığı söylenebilir? Arkadaşlarım biliyorsunuz kentleşmeyle, e, gelişmeyle birlikte kentlerimiz böyle e, trafiğin yoğun olduğu, çarpık kentleşme ve gecekondulaşmanın olduğu, altyapı hizmetlerinin yetersiz kaldığı yerler haline geliyorlar. O zaman bu gelişmiş yerlerde daha fazlaysa ben şıklarda daha da gelişmemiş diğerlerine göre bir yer bulmak zorunda değil miyim? Bunlar arasında en önemli yerimiz Tokat. Tamam, Tokat çok güzel, çok güzide, insanları bir o kadar harikulade yer ama bu İzmir, Samsun, İstanbul ve Bursa'ya göre gelişim endeksi daha düşükte kalıyor. O yüzden cevap olarak alıyoruz. Yoksa Tokat baş tacı. Evet, devam ediyoruz. on birinci soru. Bitki örtüsü bazı afetlerin oluşumunu engellemekte veya yavaşlatmaktadır. Böylece ortaya çıkabilecek zararları da azaltmaktadır. Buna göre aşağıdaki afet türlerinden hangisinin şiddetinin azalmasında bitki örtüsünün herhangi bir etkisi yoktur demiş.
Arkadaşlar deprem jeolojik bir etkidir. Yani yer altından gelen bir durumdur. Yukarıdaki bitki örtüsü, ay burada maki varmış, burada orman varmış, ben burada depremin etkisini azaltayım. Yok böyle bir şey. Yani deprem alttan gelir. Yukarıda ne olursa olsun, ister orman olsun, ister maki olsun, ister step olsun, çayır olsun, savan olsun, hiç fark etmez. Arkadaşlarım dolayısıyla depremin bir etkisi yoktur. Bunu alabiliriz cevap olarak. Çığ. Mesela ormanların varlığı çığın tehlikesini, yani kar akıntısının tehlikesini azaltacaktır. Aynı şey sel içinde, erozyon içinde, kaya düşmesi içinde bir engel teşkil edecektir. Ama depremde böyle bir olay söz konusu değildir arkadaşlarım. Evet, devam edelim diğer bir sorumuza. on iki. Yukarıda verilen kentlerden hangileri maden kenti konumundadır? Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya, Adapazarı, Bursa, Eskişehir, İzmit, Zonguldak, Batman. Ben bir tane seçmek zorundaysam E şıkkını seçerim. Çünkü Zonguldak taş kömürü, Batman'da petrole dayalı gelişmiş maden şehirlerimizdendir. Fazla açıklamaya gerek olmayan bir soru olduğunu düşünüyorum. Hemen geçiyorum arkadaşlar on üçüncü soruya. Verimli tarım alanlarında olumlu iklim ve ulaşım koşullarının elverişli olduğu yerlerde ova köyleri yer alır demiş. Bu bilgiye göre aşağıda verilen yerlerin hangisinde ova köylerine yoğun olarak rastlanır? Sen bu soruda Türkiye'deki ovalık ve dağlık alanları bilmek zorundasın arkadaşım. Birazdan onun haritasını seninle paylaşacağım. İyi dinleyin. O zaman ben cevap olarak burada bir ovalık yer arayacağım. Doğru mudur? Evet. Şimdi burada Erzurum, Kars, Kars, Hakkari, Şanlıurfa, Diyarbakır eleniyor. Çünkü bunlar dağlık yerler arkadaşlar. Hocam Şanlıurfa, tamam Şanlıurfa için bir şey demedim ama Diyarbakır Güneydoğu Torosların üzerinde olan bir yer. Bayağı bir dağlık. O yüzden bu da elenir. Ankara, Eskişehir, Bursa, Aydın, iki tane elimde şık kaldı. Şimdi bunların arasında hangisini seçeceğim? Burada soruya bir daha geliyorum arkadaşlar. İyi okumakta yarar var. Verimli tarım alanlarında olumlu iklim ve ulaşım demiş. Tamam, ulaşım için her ikisi de uygun ama olumlu iklim ve verimli tarım alanı deyince Bursa Aydın mı, Ankara Eskişehir mi? Tabii ki Bursa ve Aydın. Hani alüvyal toprakların çok yoğun olduğu, verimli tarım alanlarının bulunduğu, iklimin de uygun olduğu yer olması hasebiyle cevabım Ceyhan olacaktır. Şimdi size Türkiye'deki bu dağlık ve ovalık yerleri göstereyim arkadaşlar. Şu işaretlediğim alanlar Türkiye'nin dağlık kesimleridir ve neresi olduğunu soracak olurlarsa işte Doğu Karadeniz, Yıldız Dağları, Batı Karadeniz, İç Batı Anadolu, Menteşe yöresi, Batı Toroslar, Orta Toroslar, Güneydoğu Toroslar ve Hakkari. Bunları bir şekilde kaydedin arkadaşlarım. Geriye kalan kısımlar da ovalık alanlarımız oluyor. İşte Orta Karadeniz, İç Anadolu, Çukurova, Güneydoğu Anadolu, Kıyı Ege, Trakya, bunlar da ovalık. Yani yol yapım maliyetinin çok düşük olduğu mekanlar, ulaşımın geliştiği mekanlardır bunlar.
Evet, bunları kaydedelim, ekran görüntüsü yapalım. İşimize mutlaka yarayacaktır arkadaşlarım. Devam ediyoruz on dördüncü sorudan. Türkiye, İstanbul ve Çanakkale boğazları ile Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan bir konumda bulunmaktadır. Soruya bakın, bir daha bakın. Türkiye'de İstanbul, Çanakkale boğazları ile Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan bir konumda bulunmaktaymış. Bu durum Türkiye ekonomisine katkı sağlamasında hangisinde daha etkili olmuştur demiş. Arkadaşlar şimdi tamam, transit ticaret, ulaşım, madencilik, tarım Türkiye'de gelişen sektörler ama Türkiye'nin bulunduğu yere bağlı olarak transit ticareti alabilirim. Çünkü Türkiye, Avrupa, Asya ve Afrika'nın ortasında tampon bir bölge durumunda. Hani ulaşım olarak da buradan geçen E yetmiş, E seksen, E doksan, E on dokuz gibi transit ticaret güzergahları, aynı zamanda doğumuzdaki doğal gaz ve petrol boru hatlarının Türkiye'den geçip Avrupa'ya gönderilmesi Türkiye'nin transit ticaret ve ulaşım anlamında çok daha fazla etkili olmasına sebep olmuş. Madencilik ve tarım tabii ki ikinci planda kaldığı için cevabımız bir ve iki olacaktır arkadaşlarım. on beşinci soruya geçiyorum. Ülkeler halkın ihtiyacını karşılayacak kadar üretimini yapamadıkları bazı tarım ürünlerini ithal ederek ülke ihtiyacını karşılar. Aşağıda verilen tarım ürünlerinden hangisi Türkiye tarafından daha fazla ithal edilmektedir? Yani Türkiye'de pek olmayan bir üründen bahsedilmiş. Bu tarz sorularda gelecektir karşınıza. Zeytinde ilk beş ülke arasındayız arkadaşlar dünyada. Akdeniz'e kıyımızın olması hasebiyle. E, çay olarak da Doğu Karadeniz'de yüzde yüzünü ürettiğimiz bir üründür ve Türkiye'de e, dışarıya sattığı da bir üründür. Hatta şöyle söyleyeyim size, dışarıya hem çay satıyoruz hem de dışarıdan çay alıyoruz bu arada, kaçak olarak geçiyor. Yani ismi kaçak olup da normal yolla geçen tek ürün diyebilirsiniz bu arada. Pamukta e, ihtiyacımız yok dışarıdan almaya. Fındıkta zaten dış ülkelere biz satıyoruz. Ama kahve öyle değil arkadaşlar. Çünkü iklimsel anlamda biz kahve olarak pek yeterli iklimimiz yok. Sadece tampon bir bölge var. Mersin'de iki dönümlük bir arazide üretilmeye başlandı. üç beş sene oldu tabii ki. A, tamam verim de alındı ama biz hali hazırda dışarıdan alıyoruz kahveyi. O yüzden şu anda cevabımız kahvedir ve on altıncı soru. Aşağıda verilenlerden hangisi Türkiye'deki arıcılık faaliyetleriyle ilgili doğru bir bilgi değildir arkadaşlar? Bakalım. Sağlık ve beslenme açısından önemli ürünler elde edilir. Doğrudur. Hatta Lokman Hekim'in dediğine göre arının kendisinin yaptığı bir kovandan eğer kapağını kaldırıp da o balı kör gözüne döksen gözün görür diyor. Yani arıdaki, baldaki sır zannediyorum hemen hemen hiçbir e, hayvanda yok gibi.
B. Arılar bitkilerdeki tozlaşmayı sağlayarak doğanın dengesine katkı sağlarlar. Evet arkadaşlarım, dünyadaki arıların aynı anda öldüğünü düşünürseniz bizim de pek fazla yaşayacağımızı söyleyemem. Devlet kontrolünden dolayı sayısı giderek azalmaktadır. E devlet kontrol ediyormuş. Niye sayısı azalıyor? Düşünsene. Demek ki sayısı azalıyor ki devlet eline almış, kontrol etmeye başlamış. Burada bir sıkıntı var. O yüzden cevabınız Ceyhan. Muğla, Rize, Ordu, Hakkari başlıca arıcılık yapılan yerlerdir. Evet ama birinciliği Adana aldı. Onu da burada söyleyelim. iki bin yirmi üç TÜİK verisi olarak bal üretiminde Adana birinci oldu artık. İklim ve flora. Yani flora nedir, fauna nedir? Fauna hayvan çeşidi, flora bitki çeşidi demektir. İklim ve bitki çeşitliliğinden olumlu etkilenir ki arı zaten çeşitli bitkilerin olduğu mekanı daha çok sever. on yedinci sorumuza geliyoruz. Tarımda verimi arttırmak için birçok yöntem kullanılmaktadır. Madenlerin bazıları da bu yöntemlerle kullanılarak tarımda verimi arttırmaktadır. Buna göre aşağıda verilen madenlerden hangilerinin tarım alanında verimi arttırmak için kullanılan madenlerden olduğu söylenebilir? Arkadaşlarım şimdi tek tek açıklamaktansa size şöyle bir bilgi verebilirim. Ülkemizde biliyorsunuz gübre fabrikaları genellikle kıyılarda. Bunun temel sebebi de Türkiye'de gübrenin olmayışı ve dışarıdan alışımız. Şimdi gübrenin üretilmesi için iki önemli madene ihtiyacınız var. Fosfat ve kükürt. Bu madenler de Türkiye'de az olduğu için biz dışarıdan alıyoruz. Dışarıdan aldığımız için de Türkiye'deki fabrikalar kıyılarda ulaşımdan dolayı kurulmuş. Hemen işliyoruz ve e, yurdumuzun içindeki tarımsal anlamda iş gören halkımıza ulaştırabilelim. Yani bu anlamda sadece şu bilgiyi verebilirim. E, gübre üretiminde kullanılan madenlerimiz kükürt ve fosfattır. Kükürt deyince Mardin, Mazıdağı, Urfa, Bozova, Adıyaman, e, pardon çok çok özür dilerim. Kükürt deyince Isparta, Keçiborlu, Aydın, Karacasu, Denizli, Sarayköy. Fosfat deyince de e, Mardin, Mazıdağı, Urfa, Bozova, Adıyaman, Bitlis ve Bingöl aklınıza gelmesi gerekiyor. Yerlerini de vermiş olalım. Evet, son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Santrallerin kullanıldıkları, kullandıkları enerji kaynaklarına göre iklim ve hava olaylarından etkilenmeleri söz konusudur. Buna göre aşağıda verilen enerji tesislerinden hangisi iklim değişikliğinden daha az etkilenir? Yani iklimden etkilenmeyen bir enerji kaynağı istiyor. Arkadaşlar bu şu anlama geliyor. Demek ki yer altından çıkacak. Mesela doğalgaz iklimden etkilenmez. Kömür iklimden etkilenmez. Jeotermal iklimden etkilenmez. Linyit, petrol iklimden etkilenmez bunlar arkadaşlar. Çünkü tükenebilen fosil enerji kaynaklarıdır. Ama bir baraj etkilenir değil mi? Etkilenir. Mesela bakalım Atatürk Şanlıurfa bir baraj. E, yağmurla alakalı olduğu için etkilenir. Ambarlı İstanbul doğalgaz e, santrali arkadaşlar. Dolayısıyla iklimden etkilenmez. Cevabımız bu. Karakaya Diyarbakır baraj iklimden etkilenir. Organize sanayi bölgesi Kayseri. Yani iklimden niye etkilensin ki? Burada önemli olan e, bu. Ama e, organize sanayi bölgesi olarak Kayseri'de belli bir iklimsel alanın çok yağış almaması, ne bileyim işte mekanın düzgün olması, artı o bölgedeki elektriğin barajlardan karşılanması tabii ki bunda da etkiliyor.
Dinar, Afyonkarahisar arkadaşlar. Yine Dinar'da da bizim bir barajımız var. E, bu barajda yine aynı şekilde ne yapıyor? İklimden etkileniyor. Burada etkilenmeyen yeraltı ile alakalı bir durum olacak. O yüzden cevabımız Ambarlı'dır. Bu arada Ambarlı'nın bir özelliği daha var. Türkiye'de hem petrol hem de doğalgazı birlikte kullanan tek termik santral diyebilirsiniz. Arkadaşlarım kendimizi değerlendirelim. Full mi yaptık yoksa yanlışlarımız mı var? Bu kendinize kalmış olan bir durum. Bu benim kendi skalam, sadece yılların verdiği bir tecrübe. beş ve daha fazla yanlışım varsa gerçekten ciddi anlamda oturup bir daha çalışmak lazım. Tabii kanalda videolar var. Onlarla seyredip kendi açınızı kapatabilirsiniz. Aynısını orada ben anlatıyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın ve bundan sonraki denememizi de bekleyin arkadaşlarım. İnşallah hayırlı olur. Kendinize çok iyi bakın. Sizler için uğraşıyoruz. Sonuç sizin için hakkınızda hayırlı olsun diyorum. Geleceğiniz daha parlak olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kendi hesaplarınızdan lütfen paylaşın. Beğendiyseniz yorumlara da yazın. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun arkadaşlar.